Değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, bakın köyümüzün girişi burası. Balık restoranların tabelalarını size gösterdim. Köyümüzün evleri Manyas ve Gönen ortasında, Gönen, Bandırma, Manyas ortasında. Manyas'a on dakika bir köy. Ee, Gönen'e de on dakika, on beş dakika bir köy. Yani her şeyi bulabileceğiniz bir köy aradığınızda. Marketleri, e, camisi, lokantaları, her şey var. Süt toplama merkezleri, kooperatifleri. Şirin bir köydeyiz. Şimdi burada çok güzel bir evimiz var, iki katlı. Ee, temiz. Bahçesi çok şirin. Şimdi size o evi tanıtacağım. Balık çorbası çok meşhurdur. Yolda balık çorbacısını gördük. Şehir gibi bir köy yani burası. Ee, onu şimdi evimize doğru gidiyoruz. Evi size tanıtacağız. Ee, bakın çok güzel ee, okulu var burada. Ee, okul, ilkokul var. Basket sahaları, her şeyi var. Göle çok yakın. Ee, göl. Buradan dönelim. Göle üç yüz dört yüz metre. Yani havadan görülecek, göreceksiniz biraz sonra gölü. Çok yakın. İyi seyirler diliyorum. Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz. Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Manyas'ın çok şirin bir köyüne geldik. Köyde yok yok, her şey var. Çok güzel burada bir evimiz var. Depremden sonra yapılmış. doksan dokuz depreminden sonra yapılmış. on beş on altı yıllık bir ev. Altta bodrum, arka tarafta çok güzel bir bahçesi. İki katlı bir evden bahsedeceğiz. Altta garajı var. Biraz sonra göstereceğiz. Şimdi evimizi tanıtalım hep beraber. Değerli müşterimiz bakın. Evimiz burası.
Evimizin hemen girişi buradan. Caddemiz, sokaklar bu şekilde. Köy meydanına çok yakın. Her taraf parke taşı. Bakın. Hemen girişimiz bu şekilde bir girişimiz var. Burada da depo. Yani araba garajı yapın. İsterseniz her türlü iki tane, üç, dört tane aracınızı sokacak bir garaj var. İster depo yapın buraya. İster eve çevirin. İsterseniz yani bu şekilde de depo olarak da kullanabilirsiniz. Araba garajı her amaca uygun. Geniş böyle evler çok lazım. Kaç metrekare dedin abi sen bunlar?
yüz kırk.
yüz kırk metrekare burası. yüz kırk metrekare yukarısı mı? Evet. Şimdi evimize doğru giriyoruz. Ev sağlam, betonarme yapılmış. Yani yeniden yapmaya kalksan bunu yapamazsın yani. Bakın şöyle göstereyim tekrar kirişlerini. İki katlı ev. Yani çok özenilmiş. Betonarme bir şekilde yapılmış. Girişi yüksek tutulmuş. Çok amaçlı. Traktörünü koy, biçer döverini koy, her şeyini koy. Değil mi abi?
Evet.
Şimdi böyle bir girişimiz var. Şimdi ee, evimizin hemen ilk önce arka tarafta çok şirin bir bahçesi var. Onu size tanıtacağım. Burası ne abi?
Burası da tuvaleti de
Burası tuvalet olarak girişte bir tuvalet var ama buraya çamaşır makinesini koymuşlar.
benim eşyaları yıkamak için çamaşır.
Eşyaları, eşyaları yıkamak için hemen bir şekilde şöyle bir
Burada da yazlık mutfak var.
Heh, burada arka tarafta ne var abi?
Mutfak.
Yazlık mutfak. Yani şeye çıkmaya gerek yok diyorsun.
Aynen.
Bahçeden yukarı, yukarı kata çıkmaya gerek yok. Burası hemen girişte kendine göre küçük bir mutfak yapılmış. Küçük bir oda yapılmış. Böyle bir böyle bir oturma grubu yapılmış. Buradan da hemen evimizin arka bahçemiz burası değerli müşterimiz. Bakın. Harika bir bahçe düşünün. Her şeyi yetiştirebilirsiniz burada. Çok küçük ama şirin. Şirin bir yer. Ee, sınırları belli. Bu yeşil olan şeyler sınır. Bu taraftan da duvar sınır. Değil mi abi? Bu taraftan duvar sınır. Bakın birçok içinde meyve ağacı var. Neler var abi? Hangi meyveler var burada?
Kiraz var, elma var, ceviz var, hırnap var, yemiş var, erik var,
Kiraz, elma, hinnap gördüm. Hinnap gördüm. Ceviz var. İncir var. Erik var. Her şey. Asma çok güzel. Bu asma, şeftali var.
şeftali var.
Bu asma çok güzel olur yazın.
Şu karşıki ağaçta şey, ne ne kayısı diyorlar hani?
Heh, şekerpare kayısı.
Şekerpare.
Her şey var. Yok yok diyorsun yani. Bütün vişnesi var.
Vişne var. Narı var.
Nar var. Birçok meyve, her şey, her meyveden var sanırım. Cevizinden tut da değil mi abi? Toprak çok güzel. Toprak yapısı çok güzel, verimli. Bakın meyve, sebze, her şeyinizi burada yetiştirebilirsiniz. Yani meyvenizi, sebzenizi, her şeyinizi yetiştirebilirsiniz. Şu güzelliklere bakar mısınız? Yani bunu güzelliklere bakar mısınız? Yani bu şekilde de burası da kale bodur yaptırılabilir. Çok da güzel olur yani burası. Tertemiz olur, kullanırsınız. Değil mi abi? Evet. Şimdi İçeri doğru giriyoruz. Evimize doğru giriyoruz. Abi sen önden git. Şimdi merdivenlerimiz bu şekilde. Geniş merdivenler yapılmış. Mermerden. Bu şekilde ikinci kata şimdi çıktık. Üst katta çatımız dahi var. Akma, kokma, patlama yok. Bakın üst katta. Üst katta oda yok değil mi abi hiç?
Yok yok.
Üst katta odamız yok. Girişimiz bu, burası. Kat kaloriferi var.
Yok.
Kat kaloriferi yok değil mi?
Soba.
Tamam, sobalı, tamam. Ama geniş bir salon. Bakın. Geniş bir hol burası. Duvarlar çok güzel olmuş boyası. Yakışmış.
Burası mutfak.
Burası mutfak. Mutfağımız. Hiç akmıyor değil mi abi tavanlardan?
Yok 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 hiçbir şey yok.
Akan, kokan, patlayan yerimiz yok. Bakın. Tavanlar bu şekilde. Depremden sonra yaptık diyor. Yani çok sağlam bir şekilde kendimiz yaptık diyor inşaatını diyor.
Aynen. Kendimize ya kendimize.
Kendimiz usta tuttuk, başında durduk, yaptırdık diyor. Bakın mutfak dolapları aynı şekilde çok temiz. Buradan bahçemize bakan, arkada bahçemize bakan, bahçemizi gören bir penceremiz, mutfak burası. Kalebodur döşenmiş boydan boya. Buradan şimdi abi, buradan yine burası bir balkon.
Burası da balkon gene kapattık biz.
Geniş bir balkon. Hava almak için. Yani neden o kapattınız? Şeyden dolayı.
Ya rüzgar gelmesin hem eşya, eşyalarımızı asarız çekeriz.
Rüzgar, güneş. Tamam. Anladım. Bu şekilde geniş bir balkon var.
Yazın burada yiyip içeriz.
Geniş bir balkon. Şöyle bir şöyle bir burası da çok güzel bir büyük yatak odası düşünülmüş. Yine arka tarafa bakan bir penceresi var.
Aynen.
Geniş, gayet kullanışlı yani. Yerler laminant parke. Değil mi?
Evet.
Yerler laminant parke düşünmüş. Merhaba abla, nasılsın? Burası da banyo V C. Hiçbir evde kusur yok. Tam bir köy evi, tertemiz. Bakın geniş bir banyo. Duşakabininden tutun da her şeyi özenle yapılmış, düşünülmüş. Bu şekilde girişte bir lavabomuz aynı şekilde banyoda. Burada da iki tane, burada bir odamız var.
Oturma.
Burası da mutfak, mutfak gördük. Orası oda. O zaman üç oda, üç, üç odası var.
Çocuk odası burası. Burası çocuk odası.
Bir geniş mutfak, bir de salon böyle bu şekilde.
Bir, iki, üç, dört oda var. Bir salon var.
Burada da yine iki tane lodos var havaya. Çok şey yapmışsınız. Penceremiz, iki tane penceremiz var burada. İki tarafa bakıyor. Bir tanesi de buradan yola bakıyor. Bir tanesi de Manyas Kuş Cenneti'ni görüyor mu buradan?
Görüyor.
Kuş Cenneti Gölü'nü. Buradan Manyas Kuş Cenneti Gölü bir kilometre normalde Gölü, gölü görüyor şu aradan falan görüyor yani. Ama göl havasını çok güzel alırsınız. Köyün manzarası, köyün güzelliği. Bu hava bugün biraz puslu ama yani böyle bir geniş balkonumuz var. Böyle bir geniş balkonumuz var. Geniş bir odamız var. Burası da yine bir odamız.
Çocuk odası.
Çocuk odası olarak düşünmüş ama eşyaları koymuşlar. Yani geniş. Ev kullanışlı. Yani bu buradan da yine penceremizden görünen köyün bütün güzelliklerini buradan görebiliyoruz.
Her yeri görebiliyorsun.
Evet. bir, iki, üç, dört oda var.
Üç, dört, beş.
dört oda var.
Evet.
He, dört artı bir. Ya ben buraya unuttuk. Bir de burada bir odamız var yine. Yine burada güzel geniş bir odamız var. Yani dört artı bir mutfak hariç girişle beraber dört, dört odamız var.
Orada da balkon var.
Ee, yüz kırk metrekare alt, yüz kırk metrekare üstü düşünün. yüz kırk metre bodrum. Burası da yine balkonlar. Burada iki tane balkonu var. Yine bu evimizin de balkonu ve görüntüsü bu değerli müşterimiz. Evet. dört artı bir evimizi gösterdik. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi Ender kardeş size evin konumunu, durumunu şimdi size gösterecek. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Ekran altında yazıyor. Ee, yani on beş on altı senelik diyor mal sahibi evi. Öyle değil mi abi?
Aynen aynen.
on beş on altı senelik. Değerli müşterimiz, evimizi tanıttık. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Sağ olun, var olun.